Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çantanı açsana, o güzel bacaklarını görelim. <laughs> Güzel bir kombin göremiyorum, bari o güzel bacaklar görünsün. Kemik yapını çok beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de modellerimde hep böyle maskülen ve sert kemik hatları kullanırım. Çok batılı da bir durum bu. Çantanı ve ayakkabından nefret ettim. Asla.
Ben de şu an nefret edebilirim yani.
Hemen onu, annen yaşıyor mu? Annen yaşıyor mu? Yani hayatta.
Yaşıyor. Yaşıyor.
Lütfen anneciğine hediye et onu. Daha bir anne kombini o çünkü topuk boyu vesaire. O canım elbiseyi o güzel vücutla buluşturduğunda daha doğru kombinlemeni tercih ederdim. Ama kombinleyememişsin.
Teşekkür ederim.
Bu da sana kendine gel puanı. Modern bir şeyler yap. 6.
Teşekkür ederim.
Evet, hoş geldin. Elbiseni çok beğendim. Çok güzel bir elbise.
Teşekkür ederim.
Ama bunun altında böyle süet, güzel bir gri ya da siyah çizme, çorap çizme dizin üstüne giymelisin. Bu ayakkabı değil. Çanta da böyle süet, çanta yumuşak deriden böyle omuza atarak bir çanta almalısın.
Olur.
Daha spor çünkü elbise hakikaten çok güzel. Ayakkabı çanta yanlış. İkinci gün sizin için o kadar kırmayacağım ama bundan sonra haftaya olacak.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
O ayakkabı çantayla karşıma gelen yarışmacı 5'i hak eder.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoşça kalın.